Merhaba arkadaşlar, sizlere bugün bir köfte içi tarifi paylaşmak istiyorum. Ben de bu tarifi internet üzerinden yazmıştım arkadaşlar. Tarifte bir yumurta, bir soğan, 2 sarımsak, 1 tutam maydanoz, 600 gram orta yağlı kıyma, 3 yemek kaşığı galeta unu, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kimyon, 1 yemek kaşığı üzüm pekmezi, yarım çay kaşığı karbonat, 1 tatlı kaşığı salça ve karabiber var arkadaşlar. Ben üzüm pekmezini kullanmayacağım. Soğanı, sarımsağı ve yumurtayı kaba koydum arkadaşlar. Kıymayı ekliyorum. Tuz atıyorum. Maydanoz. 3 yemek kaşığı galeta unu. 1 çay kaşığı kimyon. Karbonat. 1 tatlı kaşığı salça. Karabiber. Biraz da kırmızı biber atıyorum. İyice yoğuruyoruz arkadaşlar. Şimdi biraz da ekmek koyuyorum. Ekmeği normal kepekli ekmeği biraz. Köfteyi iyice yoğuruyoruz arkadaşlar. Sonra ağzını sarı streç filmle ya da bir kapakla kapatıyoruz. Birkaç saat buzdolabında dinlendiriyoruz. Ne kadar çok dinlenirse o kadar iyi olur arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.